Merit King'den bildirim var. Ne diyor? Ünlü futbolcu.
Hem başkanla konuştum hem başkan vekilinden konuştum.
Abi biz Jhin çekelim dedik. Jhin çekelim dedim. Bugün tekim. Bu nasıl bir takım ya? Bu nasıl bir takım? Bu nasıl bir takım ya? Pelin Su var oğlum top lane'de. Eyvahlar olsun ya. Ama sıkıntı yok. Neden? Çünkü ben Jhin oynuyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Oyundaki en iyi skin falan olabilir mi ya bu? Çok iyi değil mi lan? Şuna bak. Müzik efektleri falan, ses efektleri. Ama şuna bir bak. Tak tak. Ama bot lane aslında bir tık solid duruyor ama. Şu Rakan'ın ters bir engage'ine yamuluyoruz ya.
Ananı sikeyim, Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das.
Bu bir tık tatsız oldu ama buradan döndürürüz. 4. Pet. Abi kimle aşık attığınıza dikkat edin. Burada LCS Pro Baba Player Jhin var.
Al lan şunu. Bokunu çıkar.
Pro Baba Pro ananı. Lan bırak. Nice oğlum. Şöyle yapayım hatta. Bence mis gibi base oldu. Rakan bizi tutamaz. Sen Kai'Sa'da bir bok yok. Kill de Rakan'da kalmış. Ekmek ya bu lane. Baksana Rakan'ın oynayışa.
Nice.
Ama Rakan sen çok eşeksin bu oğlum. Brand gel bakalım. Buradan yeni yeni killer alacağız. Tak. Tak.
Temiz. Babayla zor yarışırlar oğlum.
Boş yapma ya bence.
Ben size bugüne kadar ADC exe yapmadım. Ama bilmiyorsunuz ki benim main'im ADC.
Sonuç?
Oyunu kazanıyoruz gibi. Şu Trundle kasmazsa her şey daha iyi olur. Mid'de işler yolunda. Jungle okey. Biz zaten parçalık oyun artık. Bu saatten sonra Kayısı bizi yakalayamaz. Bakan topta. Ne iş? Oho. Xayah'ın canlar çok sıkkın ya. Ben buradan bir şey diyeyim mi? Ben kibire giderim bu arada. Direkt direkt kibire rush. Kaçarsın. Değil mi? Okey ya. NT. Fazla zorlamamak lazım. Çok iyi. Aradığım lezzette bir takım ya. Boşu boşuna gelmiş. Ulan insan bari stun'ını atar ya oraya. Ne eşek adamsın be oğlum. Niye bunun aklına uyduk ki? Bıraksaydık ölseydi. 5 level. Nasıl 5 level abi? Ben de bunu anlamıyorum. Sabahtan beri bu lane'desin. Adamları ezdik. Bilmiyorum ya. Nasıl?
Stop it.
Sal bana tek alayım.
Çok iyi durumdayım bu arada. CS'im çok iyi, kill skorum çok iyi, first tower tek aldım.
Mükemmel, mükemmel.
Direkt ebedi mi peki bura? O kadar yüzsüz müyüz? Bence o kadar yüzsüzüz abi. Direkt ebedi. Ne yapıyorsun sen? Aslında okey. Ah lan kayısı üzümlü kekim. Tak. Lan bir tane daha vurayım. Peki buna flash atılır mı? Flash atarsam direkt kill. Direkt yakalar mıyım? Direkt de yakalarım. Vallahi ekmek oluyorum ha ikidir. İkidir yani ağır ekmek olmaktan böyle ucuyla kaçıyorum. Doran'ı satayım ya. Direkt ebedi bitsin. Ya da şöyle yapıp ebedi force'unu bir tık Oğlum benim çok asistim var lan. 7 asist ne? Benim killerim kimde? Hepsi bunda amına koyayım. Tahsildar da okey de yani ebedi olsa daha iyi olurdu.
Ben bacının amına koyayım orospu çocuğu ve sülalen.
Enayi Blue'su. Tak. Hop şöyle bir side step. Yok. Bu nerede? Hop şöyle bir side step. Neyse şu eşeği alayım da oradan. Oğlum çok güzel CC atıyoruz ya.
Peki Dominik mi bura? Ebedi'yi en sona sarkıttık iyice de. Dominik daha mantıklı. Az önceki fight'ta bu arada iki tane düz vuruş attım. Nasıl iki kill kaldı bende? Neredeyse 3 kalıyordu, anlamadım. Güzel. Okey ruh bu arada. Basitsiniz. Ben galiba bu Elo'nun adamı değilim ya. Oy sen ne diyorsun ya? Şu an var ya, vurdu mu bayıltıyorum galiba direkt. Insta bayıltıyorum ama. Son item Tiamat troll mü peki? Double hit muhabbeti var ya, hala yaşıyorum bilmiyorum ama. Hadi siktir git. Aa, bırak vurayım şunu.
Abicim beni bir bırak.